Cenab-ı Hakk'ın selamının, rahmet ve bereketinin üzerinize olmasını niyaz ediyorum. Efendim, bugünkü konumuz Peygamberimizin hangi duasıyla şifa buldular? Sahabe-i kirama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hangi duayı etti de onlar o dua bereketiyle şifa buldular? Sevgili Peygamberimizin özel duası vardı. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın hem Şafi ismine en üst düzeyde, azam mertebede mazhardı. Hem de onun hem eli, hem dili, hem mübarek tükrüğü de bir şifa kaynağıydı. Mucizat-ı Ahmediye bahsinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in duasıyla şifa bulan, iyileşen pek çok sahabeden bahsedilir. Bunların içerisinde bir tane kadındır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelir, benim gözlerimin açılması için bana dua ettir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona der ki, fantalık git ve tavatte bir abdest al. Sümme salli rekateyn, iki rekat namaz kıl ve kul de ki, Allahümme inni es'elüke, Ya Rabbi ben senden istiyorum. Ve eteveccehu ileyke, Ya Rabbi sana yöneliyorum, sana teveccüh ediyorum. Bi Nebiyyi Muhammedin Nebiyyi Rahme, rahmet peygamberi olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzü suyu hürmetine, Ya Muhammed, ey Muhammed, inni eteveccehu bike ila rabbike, Ya Muhammed ben seninle Rabbimin huzuruna yöneliyorum. En yekşife en basari, benim gözümü açmasını istiyorum. Allahümme şefi'ü fiyye, Ya Rabbi bana şifa ver diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, bu şekilde dua etmesini ona öğretiyor Efendimiz Aleyhisselam. O zat gidiyor, Efendimizin kendisine öğretmiş olduğu bu duayı yapıyor ve gözü açılıyor, gözü görüyor. Bu bir mucize. Bu Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın Tirmizi'de, Hakim'in Müstedrek'inde, İbn-i Mace'de e, rivayet edilen bir hadistir. Şimdi tabi bu hadis-i şerifi bir mucize olarak, sevgili Peygamberimizin bir mucizesi olarak o sahabi şifa bulmuştur. Bunun acaba şartları nedir? Kuralları nedir? Usulü nedir? Yani ama birisi ne bu duayı okusak onun gözü açılır mı? Bilemeyiz. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, şifası, afiyeti hiçbir zaman inkar edilemez. Ama biz duayı yaparız. Sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasını yaparız. Göz ağrısı çeken, katarakt olan, ameliyat olduğu halde bir türlü iyileşmeyen veya geçici bir körlük yaşayan insanlara bu duayı okuruz. Sevgili Peygamberimizin sahabiye öğrettiği bu duayı biz okuruz. Bu bir mucizedir ama bu mucize bitmiş, geçmiş değil. Kitaplarımızda, hadis kitaplarımızda bu dua geçtiğine göre ve bu dua rivayet edildiğine göre biz de gözümüz için, değil mi, bu duayı yaparız. Ee, İmam Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Hazreti Ali radıyallahu anh çok hasta oluyor. Istırabından, acısından kendi kendine dua ediyor, inliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor ve Efendimiz aleyhisselatü vesselam ona Allahümme şfihi, Ya Rabbi ona şifa ver diyor. Ne kadar kolay, ne kadar az bir kelime değil mi? Allahümme şfihi, Ya Rabbi ona şifa ver diyor. Bu kelimeleri öğrenmek ne kadar kolay değil mi? Ve ayağıyla Hazreti Ali'ye dürtüyor, kalk diyor. Birden şifa buluyor Hazreti Ali. Diyor ki ondan sonra o hastalığı diyor hiç görmedim. Biz de bu duayı yaparız. Allahümme şfihi, yani şifa. Ya Rabbi şifa ver diye dua ederiz. Bu duaların makbuliyeti hususunda bizim en ufak bir şüphemiz yok. Yine hadislere ve dua kitaplarına baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn ayeti kerimesine bize öğrettiğine göre Kur'an'da ben hastalandığım zaman bana şifayı o verir. Ve izâ maridtu fehuve yeşfîn. Ben hastalandığım zaman o şifa verir bana. Allah'ın bir ismi de Eşşafi'dir, El-Muafi'dir, El-Kafi'dir. Yakınlarımızın, dostlarımızın, akrabalarımızın, belki ev halkının, çocuklarımızın şu veya bu şekilde hastalığı vardır. İnsan acıkır mı? Acıkır. Yemek yeme, yemek yemeden o acıkması geçmez. İnsan uykusuzluk çeker mi? Çeker. Uyumadan geçmez. İnsanın sıkıntıları, dertleri olur mu? Olur. O sıkıntıları, o dertlerin neyi vardır? Çaresi vardır. İlaçları vardır. O ilaçları kullandığımız zaman geçer. Psikiyatrik rahatsızlıklar, psikolojik rahatsızlıklar, vesveseler, her biri bundan. Gerek maddi hastalıklar, gerek manevi hastalıklar hep vardır. Cenab-ı Hak insanoğluna pek çok isimlerini mazhar etmiş. Melekler hasta olmaz. Öyle değil mi yani? Melekler Eşşafi ismini bilmez. Tabi öğrenmişler ama o Şafi ismine bir melek mazhar olamaz. Şafi ismine mazhar olan bir varlık varsa o da biziz. Cenab-ı Hak kendi Eşşafi ismini, El-Muafi ismini, El-Kafi ismini bizde tecelli ettirmek için böyle bize hastalıklar, dertler, sıkıntılar veriyor. Biz istemiyoruz ama geldiği zaman da Allah'tan geldiğini biliyoruz ve Cenab-ı Hak'tan istiyoruz devasını. Efendimiz kendisi hasta oldukları gibi zaman zaman kendisi de hasta olurdu. Ayşe annemizden öğreniyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastalıkları çoktur. Ve Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hastayı ziyarete gittiğinde ona şöyle dua ettiğini bize anlatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de e, hep nerede bir hasta varsa kadın, erkek, çocuk hep giderdi. Yani ümmetinin derdiyle, hastalıklarıyla ilgilenirdi. Ve Müslümanın Müslümanın üzerinde on hakkından birisi de hastalandığı zaman onu ziyaret etmesidir. Yani bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak diyor, ey kulum ben hastalandım.
Sen beni ziyarete gelmedin. Kul diyor ya Rabbi sen hastalanır mısın? Hayır diyor. Benim bir kulum hastalanmıştı, bir mümin kulum. Sen onu ziyarete gitmedin diye böyle bir hadis-i kutsi de var. Yani bir mümin insanı ziyarete gitmek hastalandığı zaman nedir? Cenab-ı Hakk'ın rızası olduğu için Cenab-ı Hakk'ı Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmiş gibidir. Çünkü Şafi ismini tecelli ettirmesi için insanların dua etmesi gerekiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama hastalandığı zaman gittiğinde ezhibil be'se Rabbin nas. Ey insanların Rabbi, bu hastalığı gider. Veşfi ya Rabbi şifa ver. Ente şafi, şafi sensin. La şifae illa şifaük. Senden başka şifa verecek başka hiçbir kudret yok. Şifaen la yugadiruhu sakamen. Hiçbir dert, hiçbir acı ve ıstırap bırakmamak kaydıyla Ya Rabbi şifa ver. Ezhibil be'se Rabbin nasi veşfi ente şafi la şifae illa şifauk şifaen la yugadiruhu sakamen. Bu duaları ya kitaptan okuruz veya bu programın tekrarını dinlersiniz. Aynı zamanda manasını da öğreniriz ve şifayı isteriz. Cenab-ı Hakk'a biz iman ediyoruz. İtikadımız sonsuz. Ama Rabbim bizleri, başta peygamberler olmak üzere bizleri hastalıkla imtihan ediyor. Eyüp Aleyhisselam meşhurdur. Hem Enbiya suresinde geçer. Enbiya suresinde Eyüp Aleyhisselam meşhur bir duası vardır. on sekiz sene hastalık çekmiştir Eyüp Aleyhisselam. Ve hiçbir zaman şikayet etmemiş, dert yanmamış, itiraz etmemiş, isyana girmemiş. Çünkü peygamber bilir ki her şey Allah'tan gelir. Ne zaman ki onun kalbine ve diline hastalık gelip de dili zikirden, kalbi tefekkürden, şükürden ayrı kalınca Ya Rabbi diyor. Rabbi enni ve izga ve Eyyube iznade rabbehu. Eyyub Rabbine dedi ki enni messeni yahturru. Ya Rabbi bana zarar dokundu. Dilimle ve kalbimle sana ibadet edemiyorum. Ve ente erhamür rahimin. Merhamet edenlerin en hayırlısı sensin diye Eyüp Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a bu şekilde dua ediyor ve Cenab-ı Hak da onun bu duanın arkasından malum e, Saffat suresinde geçiyor. Ona der ki ayağını yere vur. Ayağını yere vurur ve yerden su çıkar. O suyu içer. Bütün iç hastalıkları gider. Tekrar ayağını yere vurur. Oradan da tekrar ılık bir su çıkar. Oradan da yıkanır, gusleder ve temizlenir. Demek ki bizim hem maddi hastalıklarımıza karşı Rabbi enni messeniyettur ve ente erhamur rahimin duasını en azından üstadlarımız, büyüklerimiz akşamla yatsı arasında otuz üç defa Eyüp Aleyhisselam bu duasını okumuşlar. Bizim tabii hem maddi hastalığımız vardır hem de manevi hastalıklarımız vardır. En büyük hastalığınız diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günahlardır. O günahların da şifası, devası istiğfardır. Şimdi burada tabii maddi hastalıklar özellikle iki senedir ülkemizi, dünyayı ızdıraba sevk eden, bir süre çaresizlik içerisinde ilacı, tedavisi, aşısı bulunmazken hakikaten koca dünya sekiz milyarlık insanlık bu kovid on dokuza karşı ne yapacağını bilemedi. Veba mıdır? Adı nedir? Eskiden beri vardır, insanlık tarihi boyunda vardır. İsmi değişiyor. İsmi değişmiyor. Değiş, ismi değişse de insana verdiği zarar değişmiyor. Sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bir başka duası, şifa duası ile alakalı Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Biz diyor bir seferde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rahatsızlandığını gördük. Cebrail aleyhisselam geldi ve Peygamberimize şu duayı öğretti. Bismillahirrahmanirrahim. Min kulli şeyin yu'zike. Sana eziyet veren her şeyden kurtulman için Allah'ın ismiyle ona iltica ederim. Min şerri külli nefsin ev aynin ev hasidin. Her nefsin, her gözün yahut her hasetçinin şerrinden dolayı Allah sana şifa versin. Allahümme yeşfike Bismillahi ergike. Allah'ın ismiyle şifa dileyerek sana okuyorum. Şimdi tabii burada e, bir melek duası. Bir melek duası. Cenab-ı Hakk'ın Cebrail Aleyhisselam'a öğrettiği, git benim Resulüme oku dediği bir duadır. Bu çok müthiş bir olay değil mi efendim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hastalanıyor. Cenab-ı Hak bizzat Peygamberimizle ilgileniyor. Çünkü elçisi Resulü Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Git diyor, ona bu duayı oku. Bu duayı hepimiz için okuyalım isterseniz. Bütün hastalar için. Şu anda bize kulak veren, bizi dinleyen kardeşlerimizin ya kendileri hastadır, ya yakınları hastadır, ya tanıdıkları, akrabaları hastadır. Biz Cebrail Aleyhisselam'ın sevgili peygamberimize bizzat okuduğu bu duayı bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Min kulli şeyin yu'zike min şerri kulli nefsin ve aynin ev hasidin. Allahümme yeşfike Bismillahi ergike. Tabi rukye dediğimiz, yani hastalıklara karşı okunması tavsiye edilen e, tedavi usulü de buradan geliyor. Rukye. Bugün maalesef istismar edilmiyor değil. Kendini bilmez bir takım insanlar tarafından rukye doğrudan doğruya Cebrail Aleyhisselam'ın sevgili peygamberimize öğrettiği bir tedavi şeklidir. Bir tane daha okuyalım. Yani bu programda okuduğumuz dualar hem bir eğitim olsun, bir dua eğitimi olsun, hem de aynı zamanda bizim için bir şifa kaynağı olsun. Osman bin Ebil As çok ağır bir hastalığa yakalanıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bin huzuruna varıyor ve kendisine şöyle yapmasını tavsiye ediyor Peygamberimiz. Sağ elini ağrıyan yerin üzerine koy diyor ve şu duayı yedi defa oku diyor. Bu çok önemli bir şey. Yani sağ elin ağrıyan yerin üzerine konması, başın mı ağrıyor, sırtın mı ağrıyor, karnın mı ağrıyor, dizin mi ağrıyor, e, neren ağrıyorsa oraya sağ elimizi koyup Bismillahi e'udhu bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü ve uhadiru. Bismillahi e'udhu bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü ve uhadiru. Allah'ın adıyla şifa diliyorum. Halen ağrısını duyduğum ve duyacağımdan korktuğum ağrıların şerrinden Allah'ın izzet ve kutsiyetine sığınıyorum.
Şimdi bu e, dualar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem kendi yaptığı hem sahabe-i kirama öğrettiği e, kitaplarımızda, dua kitaplarımızda, tabi dua kitaplarının kaynağı hadislerdir. E, bu ibadetin bir vesilesidir. Yani şimdi bu duayı yedi defa okursunuz geçmeyebilir. Yani belki yetmiş defa okursunuz gene geçmeyebilir. Ama o hastalık o ibadetin vaktidir. Güneş tutulur, ay tutulur, kuraklık olur. Bu vakitlerin bir namazı vardır. Küsüf namazı, husuf namazı, istiska namazları vardır. Şimdi güneşin ne zaman tutulup ne zaman açılacağı, kaç dakika güneşin tutulacağı belli. Ayın ne kadar tutulacağı belli. Bunlar belli. E bunlar belli olduğu halde yani açılacak ay ve güneş tutulursa açılır. Niye dua ediyoruz? Açılması için değil, değil mi yani? Güneşin tekrar açılması, ayın tekrar açılması için dua etmiyoruz. O vakit o duanın vaktidir. Belalar, musibetler, hastalıklar, felaketler insanın başına gelir. Demek ki belaların istilası, musibetlerin gelmesi bir dua vaktidir. Güneşin batması bir dua vakti, akşam namazının vaktidir. Öyle değil mi yani? Onun gibi hastalıklar da bir duanın vaktidir. Bera bin Azib büyük bir sahabidir. O anlatıyor, hadis alimlerindendir. Ee, zatın birisi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yalnızlıktan şikayet ediyor. Yalnız, kimsesi yok, tek başına yaşıyor ve tek başına yaşayan insanların sıkıntıları bitmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şu duayı okumasını öğretiyor. Bugün Avrupa'da çok yaygındır, Amerika'da çok yaygındır. Ee, bir artı bir evler veya tek odalar hem erkekler hem kadınlar için ülkemizde çok yaygınlaştı. Tabii yalnızlık, e, insanlar yalnız yaşıyorlar. Mecburen, işi dolayısıyla, eğitim dolayısıyla ve hayatı öyle. İşte yalnızlık da e, insanı sıkıyor, daraltıyor, bunaltıyor. Ve bir de şeytan da çok meşgul oluyor. Nefsi de onu değişik şekillerde, değişik yollara, yanlış yollara sevk ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı ona öğretiyor. Sübhanekel melikil kuddusu Rabbil melaiketi ve ruh Celleletis semavati vel ard bil izzeti vel ceberut. Bir daha okuyayım. Sübhanekel melikül kuddus Rabbil, Rabbil melaiketi ve ruh celleletis semavati vel ard bil izzeti vel ceberut. Meleklerin ve Cebrail'in Rabbi olan, bütün kainatın sahibi olan, her türlü noksandan münezzeh olan Allah her şeyden yücedir. Gökler ve yeryüzü onun kudret ve azametiyle ayaktadır. O bu duayı okuyor, o zat, ve üzerinden yalnızlık sıkıntısı gidiyor. Şu veya bu şekilde az veya çok, süreli veya süresiz diye, diyelim. İnsanlar yalnızlık içinde kıvranabiliyorlar. Şimdi bütün bunlarda sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duaları bizi her zaman ne yapar? Huzura sevk eder. Bizi her zaman saadete sevk eder. Bizi her zaman bizi her zaman e, Cenab-ı Hak'la beraber olmaya sevk eder. Bu Zat-ı Ahmediye'de, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in üç yüz tane mucizesinin anlatıldığı on dokuzuncu mektupta bu dualardan sonra e, şöyle bir ifade, evet Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek eli Hekim-i Lokman'ın bir eczanesi gibi ve tükürüğü Hazreti Hızır'ın ab-ı hayat çeşmesi gibi ve nefesi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesi gibi medet res, yani medet verse ve şifa resan olsa, şifalar verse ve nevi beşer bütün insanlık çok musibet ve belalara giriftar olsa, bugün insanlık gerçekten çok büyük musibetlerle, felaketlerle, özellikle Müslümanlar büyük sıkıntılar iç içe. Elbette Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a hadsiz müracaatlar olmuş, hastalar, çocuklar, mecnunlar pek kesretli gelmişler, cümlesi şifa bulup gitmişler. Hatta kırk defa hac eden, hacca giden ve kırk sene sabah namazını yatsı abdestiyle kılan tabiinin, yani sahabeden sonra gelen nesil, azim imamlarından ve çok sahabelerle görüşen Tavusu Yemeni, Ebu Abdurrahman Yemeni katiyen haber verir ve hükmeder ve demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a ne kadar mecnun gelmişse, ruh hastası gelmişse, Resul-i Ekrem Aleyhisselam onların sinesine, göğsüne elini koymuşsa katiyen şifa bulmuştur. Şifa bulmayan kalmamıştır. Şimdi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in eli şu anda mevcut değil maddi olarak. Ama bir rabıta yaparak, hayalen kendimizi oraya götürerek, gözümüzü kapatıp onun elini öper gibi veya onun elini sırtımızda, yüzümüzde, gözümüzde, başımızda hissederek kendi elimizi ağrıyan yere koyar da bu duayı okursak veya veya Ayet-el Kürsi'yi, Felak ve Nas surelerini okursak inşallah başta Fatiha suresi olmak üzere, çünkü Fatiha suresi de başlı başına bir şifa suresidir. Kur'an'ın ilk suresi biliyorsunuz. Fatiha suresi, Ayet-el Kürsiler, Felak ve Nas sureleri, İhlas suresinin okunmasıyla inşallah Rabbim bizlere şifa nasip eder. Bu hastalıklar bizi Allah'a götürür, bizi Allah'a taşır. Çünkü Cenab-ı Hak kuluna iki şekilde yaklaşıyor. Bir, nimetler veriyor, şükür istiyor. İkincisi, musibetler, hastalıklar, dertler veriyor, sabır istiyor. Allah'ın Gaffar ismi nasıl günahların vücudunu ister? Yani günah işlenecek ki Allah Gaffar ismi, Gafur ismi, bağışlama ismi tecelli etsin. Şafi ismi de hastalıkları ister. Rezzak ismi de acıkmayı ister. Öyle değil mi yani? E, Settar ismi de ayıp, kusur, yanlışlarım, hatamız olmasını ister. Bütün bu eksik gibi, noksan gibi, ağrı, acı gibi gördüğümüz şeyler bizi Allah'ın isimlerini anlamaya ve Allah'ın isimlerini kavramaya ve Cenab-ı Hakk'ın değişik ortamlara, değişik hallerimizde Allah'ı tanımamıza vesile oluyor. Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, çok uzatmayayım. Bu kadar diyelim. Rabbim inşallah bütün dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, ameliyat olacak ve olmuş olanlara veya değişik hastalıklar içerisinde olan kalp hastalarına, kanser hastalarına, mide hastalarına, psikolojik ve psikiyatrik rahatsızlıklara giriftar olan bütün müminlere Rabbim Şafi, Kafi, Muafi ismi hürmetine inşallah şifalar bahsetsin ve bu hastalıklara karşı biz sabır içinde şükredeceğiz ve hastalığın da aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın bir hazinesi, bir definesi, bir hediyesi olarak göreceğiz ve onunla Rabbimize yaklaşacağız ve bu şekilde de kendimizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine, mağfiretine inşallah layık hale getireceğiz. Efendim hoşça kalın. Selamünaleyküm.